Size tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çantamızın yapımına devam ediyoruz. Bu bizim çantamızın ikinci videosu. İlk videosunu izlemeyen arkadaşlarımız için şöyle çantamızı göstereyim. İlk videoda çantamızı örmüştük. Şimdi kürk kısmını yapacağız. Anlatımına başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olmak ücrete tabi değil arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmanız tamamen ücretsiz. Videolarımı izlemeniz tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Ve ben bu doğrultuda da videolarımı daha fazla arttırarak devam etmiş olurum. O yüzden sizlerden ricam emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olmanız. Şimdi çantamızın kürk kısmı en zevkli kısmı bence ve tamamlayacak kısmına geldik. Çantamın şu anki halini mutlaka soracak arkadaşlarım vardır. İlk videoyu izlemeyen arkadaşlarım vardır. Bu hali tamamen polyester makrome iple ördüm ve 2,5 yumak ip gidiyor arkadaşlar. Bir yumağı 100 gramlıktı kullandığım ipin. Yani toplamda 250 gram ipten bu ebatlardaki çanta çıkıyor. Şimdi bir yumakta böyle Lanoso Dominant kürk ipim var. Dilediğiniz her türlü kürk ipi tabii ki kullanabilirsiniz. Ben Lanoso Dominant tercih ediyorum. Sevdiğim bir marka ve tercih ettiğim iplerden biri. Şimdi bu ipi kullanacağız. Bu ipi çantaya dahil ediyorken şişle örmeye devam edeceğiz. Şöyle misinalı şişim var. 60 santimlik uzunluğunda bir misinası var. Ve 4 milimlik bir şiş arkadaşlar bu. Elinizde hangi şişiniz varsa, hangisi kolayınıza gelecekse tabii ki onunla örebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben daha önce size göstermiştim. Bakın şuralarda, şöyle yakından göstermeye çalışayım. Şuradan gösterirsem net olacak. Evet, şuralarda böyle çizgi görüntüsü elde ettiğimiz, bıraktığımız ilmekler vardı. Şimdi bu ilmekleri kullanıp kürk ipi dahil edeceğiz. Hemen ipimi alayım. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Eğer aynı tonları tercih etmek isterseniz polyester ipim krem rengi. Kullandığım dominantın renk kodu da 909 arkadaşlar. Şimdi bakın şu ilmek olarak bıraktığım yerlerden şöyle ezeceğim. Şöyle bıraktığım yerlerden şiş yardımıyla ilmekleri çıkaracağım. İlkini hemen takıyorum.
Önce sağlam olması açısından bir tane zincir çekiyorum şişe. Daha sonra bakın şöyle de yapabilirsiniz. Eğer şiş sizi zorlarsa ilk ilmeği yapıyorken. Şimdi şişim de misinalı olduğu için arkadaşlar masaya değecek ve ses oluşacak. Şöyle göstereyim. Bakın böyle tığ yardımıyla şuralardan ilmek çıkaracağız. Evet, ilkini çıkardım. Hemen bunu şişime alıyorum. Ve böyle inşallah görünüyordur. Bakayım. Evet, görünüyor. Şu şekilde arkadaşlar her birinden birer tane ilmek çıkarıyorum. Misinalı şiş kullanıyorum ki dikiş yeri olmasın. Döne döne öreyim. Zaten yuvarlak bir çanta. Normal şişlerle örmesi imkansız. Ancak çorap örer gibi 5 şişle 4 şişle böyle örebilirsiniz. O yüzden misinalı şiş kullanmanız gerekiyor. Çorap örmeyi bilenleriniz var mı bilmiyorum ama ben çok severim çorap örmeyi. Çok da örmüşlüğüm vardır. Ama örüp kanalımda anlatmak kısmet olmadı. Belki bir gün onu da anlatırım. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle ilmek çıkarıyorum, batırıyorum, ip alıp çıkarıyorum, batırıyorum, şişe ip alıp çıkarıyorum. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalışıyorum ki net anlaşılsın. Zaten şişe aşina olan arkadaşlarım için çok kolay. Ama şiş örgüsü yapmayan arkadaşlarım var. Sadece şiş değil, normal örgüye de yabancı olan, daha yeni yeni başlamış arkadaşlarım var. O yüzden elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar şimdi döneceğim. Çantanın şu ilmeklerin hepsini döneceğim. Buraya geldiğimde ne yapacağım? Buraya nereye batacağım? Dibindekilere. Şu dibinden ilmekler çıkaracağım burada da. Pardon, üst dip değil tabii. <laughs> Buradaki. Yanlış gösterdim. Şuraya geliyorum. Bitiyor ilmek kısmı, yani şu çizgi kısmı. O zaman şu sık iğnelerin sadece ön kanatlarına batıp çıkaracağım. Orayı da göstereceğim zaten. Evet, bakın bahsettiğim kısma kadar geldim. Yani çantanın tutacak kısmının olduğu ayrıma kadar ilmekleri çıkardım. Şimdi bakın şuradan dediğim gibi burada da sadece sık iğnenin ön kanatlarından ilmek çıkaracağım. Şuradan. Bakın buradan. Düzeltemedim bir türlü. Zaten sadece şu kısım bizi zorlayacak arkadaşlar. Şu ilmek çıkarma kısmı. Ondan sonrası zaten rahat rahat öreceğiz. Bakın. Şöyle bir kere daha çıkardığım yeri göstereyim. Sonraki kısımları zaten ben hızlıca yapayım ki anlaşıldığını düşünüyorum. Çok fazla da böyle uzatıp videoyu sizleri sıkmayayım. Şöyle. Burayı bitireceğim ön kanat. Sonra yine çizgi kısmına geleceğim. Buradan da böyle aynı şekilde diğer tarafa döneceğim. Burada da sadece ön kanatlardan ilmek çıkaracağım ve başladığım yere gelmiş olacağım. Sonra şiş üzerinden örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi bütün ilmekleri çıkardım. Şimdi düz örgü öreceğim. Yani zaten kürkleyip o yüzden dümdüz bir örgü öreceğim. Dilediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Zaten göstereceğim ne kadar ördüğümü. Ölçüp gösteriyorum biliyorsunuz her seferinde. Burada da yine ölçüp göstereceğim. Şişlerimle Başladığım yerden itibaren artık düz olarak öreceğim. Şöyle kısacık göstereyim. Dediğim gibi zaten düz örgüyü mutlaka biliyorsunuz. Kürk ip olduğu için model yapsanız da görünmeyecek. O yüzden dümdüz öreceğiz arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Sonra keseceğiz. Gerçekten çok güzel bir çanta olacak. Hem de çok basit. Hiç zorlanmayacağınız da bir çanta oluyor. Şöyle üstüne de bitirdikten sonra yine böyle çıkarız bu iple. Daha tok ve daha şık durur. Bütün durur yani. Şimdi ilk önce bu düz kısmı bitirelim. Sonraki kısmı zaten yine göstereceğim size devamında. Ben hızlıca bu kısmı öreceğim. Şöyle üstüne katlandığında da şöyle bir görüntüsü olacak. Ben şimdi dediğim gibi öreyim arkadaşlar. Sonraki kısımda beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben ördüm. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne kadar ördüğümü göstereyim. Önce şunu göstereyim. Bakın ipim daha bitmedi. Şu kadar bir ip kaldı. Bilerek ip bıraktım ki üst kısmını da çünkü geçeceğim. Ama ölçü vereyim size. Bakın tam şuradan ölçersem eğer 11 santim gibi örmüşüm. Şimdi keseceğim artık ipi ve dediğim gibi üst kısma geçeceğiz. Şöyle katlayayım ki beni engellemesin. Şimdi ipim şurada kalmıştı.
Şimdi kesme işlemini yapacağım arkadaşlar. Kesme işlemini bilmeyenler için göstereceğim. Önce şöyle tığla yapayım daha sizler için net olsun. Önce bir tane ilmeğimi örüyorum. Sonra diğer ilmeğimi alıyorum. Bu ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir tane ilmeği örüyorum ve bu ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Şişle de yapabilirsiniz ama tığla bu iple çok daha kolay olacaktır. O yüzden tığla gösteriyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi tığla yapın. Şunu şöyle yapayım da dikkatimizi dağıtmasın. Bakın tekrar göstereyim. Önce ilmeği örüyorum. Normal şiş örgüsü gibi. Daha sonra aynı ilmeği diğer bekleyen ilmeğin içinden geçiriyorum. Örüyorum. İçinden geçiriyorum. Örüyorum. İçinden geçiriyorum. Bu şekilde kesme işlemini yapıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Böyle keseceğim ve şişlerden kurtaracağım ipi, artık da bitirmiş olacağım. Bakın tekrar göstereyim arkadaşlar. Tığda ilmeğim var. Şişteki ilmeğin içine geçiriyorum ve şiş gibi örüyorum. Daha sonra bu ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden çıkarıyorum. Bu kadar. Birkaç kere göstereyim ki anlaşılsın. Zaten örgü bilenler çok rahat yapacaklar ama ben bilmeyen arkadaşlar için böyle detaylı gösteriyorum. Bu işlemi bitirdikten sonra üst kısmında bu kürk iple geçeceğiz bütünlük sağlamak adına. Onu da tığ kullanacağız. Artık şiş kullanmayacağız. Ben şimdi anlaşıldığını düşünüyorum. Buradan sonrasını hızlıca yapayım. Sonrasında devam edelim birlikte. Evet arkadaşlar, kesme işlemim bitti. Son ilmeğim kaldı. Onu da direkt dibine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Üstüne bir de zincir çekiyorum. Ve ipimi gizleyebilecek kadar bırakarak kesiyorum. Daha sonra iğne yardımıyla şöyle, ben şimdilik tığ yardımıyla hızlıca yapayım. Tığla da yapabilirsiniz aynı benim gibi. Böyle yürütüyorum biraz içeriye doğru. Sonra düğüm atacağım ve tamamen keseceğim. Son halini sabırsızlıkla merak ediyorum nasıl olacak diye. Bu şekilde bir miktar yürütün arkadaşlar. Ama ipin güzelliği, her şeyi yapıyorsunuz, hiç belli olmuyor. Keşke bütün iplerle çalışmak bu kadar kolay olsa. Şimdi bir tane zincir çekelim. Bir kere daha yapacağım. Sağlam olsun. Ve üçüncü. Her zaman 3. Şimdi şöyle de yapalım. Tamamdır. Artık ipi tamamen kesebilirim. Çok minnoş oldu. Ben bunu şu an <laughs> katladım. Bakın şöyle duruyor. Ama tabii bitsin örgü işim. En son halini zaten göstereceğim. Şimdi söylediğim gibi bu kısma kürk ipi dahil edeceğiz. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın şu ilmek kaydırma yaptığımız yerler vardı. Bakın bu görüntüyü veren bize. Oralardan yine işlem yapacağız. Şimdi herhangi bir yerden direkt ilmek kaydırma yerin dibinden ipimi takıyorum. Önce ipe bir tane zincir çekip düğüm atalım. İpimiz sağlam olsun. Daha sonra yine sırasıyla şu görmüş olduğunuz başak görüntüsünü veren ilmek kaydırmaların dibine batıp ilmek kaydırma yapacağım. Bakın batıyorum. Şu parça ipi şöyle atayım ki daha net görün. Batıyorum. Tığıma ip alıyorum, çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum sadece. Sırasıyla Makrome ipimle yaptığım şu ilmek kaydırmaların dibine batıyorum ve yine ilmek kaydırma yapıyorum ama bu sefer kürk ipimle yapıyorum. Bakın şöyle bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde sıramı takip ederek ilerliyorum. Bakın battığım yerlerde şunların dibi. Daha önce ilmek kaydırma yaptığım yerler, yani şu diplere batıyorum. Lonoso Dominant ipten de bir yumak tamamen yeterli oluyor. Benim verdiğim ölçülerde yaparsanız eğer bir yumak iş görüyor arkadaşlar. Ama farklı bir ip kullanacaksanız ne kadar gider bilmiyorum açıkçası. Benim söylediğim miktar bu ip için geçerli. Her ipin kalınlığı fark ettiği için metrajları fark ediyor. O yüzden de kullanacağınız ipi ona göre düşünerek alın. Bakın, çanta kameraya sığdıracağım diye elimde şekilden şekile girdi. Ben şimdi bu çantanın içine taban kısmına size daha önceki videomda taban ördükten sonra kağıtla kalıbını çıkarın demiştim ya. O kalıpla kalın keçe keseceğim ve kestiğim o kalın keçeyi ilk önce tabana dikeceğim. Daha sonra üstüne astar ekleyeceğim. Astar işlemini göstermeyeceğim tekrar tekrar. Çünkü benim kanalımda videolar kısmına bakarsanız birçok çanta modelinin astarlama işlemini zaten anlattım. O yüzden hepsini tek tek tekrar tekrar göstermiyorum. Bu tip, yani yuvarlak taban içinde nasıl astarlama yapıldığını anlattığım videolarım var.
Oradan bakarak, eğer kendiniz astarlayacaksanız, terziye vermeyeceksiniz, oradan bakarak yapabilirsiniz. Sadece sizler de benim gibi makrome iple örecekseniz eğer, sadece makrome iple de değil aslında, içine keçe dikip üstüne astar ekleyebilirsiniz. Keçeyi neden dikiyoruz? İçine çantamızın eşyaları koyduktan sonra şu alt kısmı sarkma yapmasın. Yani ağırlık itibariyle böyle sarkma yapmasın. Daha tok dursun diye yapacağım onu. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece yuvarlak taban çanta için değil, bütün çantalarınızın tabanına keçe koyup üstüne astar dikerseniz çok daha muntazam olacak çantalarınız. Bakın ben şöyle konuşurken ilerledim. Şimdi tamamen bitireyim ve son halini size göstereyim. Ve final, çantanın son hali. Artık çantamız bitti. Tamamen hazır. Çok güzel ve çok kullanışlı bir çanta oluyor arkadaşlar. Yapımı da gayet basit. Rahatlıkla örebileceğiniz, hem de tam böyle bu mevsimde kullanabileceğiniz çok şeker bir çanta oldu. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Ben yorumlarınıza mutlaka geri dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Instagram sayfamda yine ayshahobi, yani bu kanalla aynı isimde Instagram sayfamdan da beni takip edebilir. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.